Arkadaşlar bu benim ikinci videom. Ve bugün size en sevdiğim kitap kilitli. Bana ne? Arkadaşlar bir dakika. O kapı kolunu kıracak mısın? Açtım. Arkadaşlar şimdi size en sevdiğim kitaplarımı göstereceğim. Evet şuradan. İlki bu görüntüsünden çok güzel bence. Ama şu an efe, ekranım niye böyle bilmiyorum. Eee dağılmışlar. Çok güzel şöyle üç boyutlu falan. Çok tatlı. Yeğenlerim var.
Büşra başa şey misafire gidelim.
Diğeri de bu. Ee, çok sevdiğim kitap. Korku kitabı. Öbürü de böyle e, Hindistan kitabı. Şöyle çıplak adam var. Hindistan kitabı çünkü bu Hindistan. Çıtırdaklı adamlar var yani. Çıtır çıtır şeyler yiyenler adamlar var. Çok güzel. Okuyorum. Bir tane şöyle çocuk kitabı gibi bir şey var. Değerim binden mektubu. Şöyle çok güzel. O da güzelmiş bakın. Arkadaşlar şimdi benim kitaplarım bitti mi? Yes, bitti. Ama ben videomu bitirmeyeceğim. Ev turu falan yaptırabilirim. Yani şimdi mutfağa gideceğim. Ya bana çok değişik gelen şeyler de var. Ama şimdi size makyajlarımı göstereyim mi? Çok göstermek istedim. Ama annem izin vermiyor. Göstereceğim. Şimdi ilk, o, ilk olarak bu taraftan başlayacağım. Şöyle kattım. Ee, şimdi bir tane şu fondöten fırçam var. Çok severim. Kullanırım yüzüme. Bir tane de ara fondötenim var. Delina. Bu o kadının kullandığı fondöten ama yuvarlağı çok güzel. Çok seviyorum. Bir tane şöyle rujum var. Allığım var. yüz seksen T L'ye aldım. Farım var. Sonra şeyim var. Dudak şeyim var. En sevdiğim rujum. Çok seviyorum, ciddiyim. Çok değişik geliyor ama bana bir yandan da. Şimdi büyük ihtimal Sıla oraya gideceğim. Evet, bay bay.